Evet, süperlatiflerle devam edelim. Ee, temelde en demeyi öğreneceğiz. Bakalım neler varmış. İki bölüm ayırdık sizin için. Part bir ve Part iki şeklinde. Şimdilik Part bir'dayız.
Mount Everest is the world's highest peak, towering majestically above all other mountains. Everest Dağı dünyanın en yüksek zirvesidir. Diğer bütün dağların üzerinde görkemli bir şekilde dikilir. İki tane şey dikkatimizi çekti. Hem the var hem de ist <laughs> var. In the animal kingdom, the cheetah is known as the fastest land mammal. Hayvan krallığında çita en hızlı kara memelisi olarak tanınır. One of the most diye bir kullanım da varmış. The Grand Canyon is one of the most breathtaking natural wonders on earth. Dünyanın en nefes kesici doğa harikalarından biridir Grand Canyon.
Genel kurallarla başlayalım. Şimdi iki şey arasında karşılaştırma yaptığımızda biz zaten comparative kullanıyoruz. İkiden fazla şey varsa ve ben en olanını söylemek istiyorsam kuralım şu şekilde. Adjective ya da adverb'lerin, genellikle adjective'ler diyelim, adverb'ler demeyelim, ist takısını ekliyoruz sonuna, est ekliyoruz. Ya da yine e, yani adjective ya da adverb'ün uzunluğuna göre başına most da koyabiliyoruz. Bunlara ek olarak bir de ne yapıyoruz? Önüne the getirmemiz gerekiyor. Ee, yani ne oluyor? The most adjective ya da the adjective ist şeklinde bir kombinasyon var. Tabi bunu yapabilmek için ikiden fazla şey olması gerekiyor ki ben en diyebileyim. Örneği görelim. Last summer I visited Paris and saw the Eiffel Tower, which is the most famous landmark in France. Geçen yaz Paris'e gitmişim, Eiffel Tower'ı görmüşüm ki kendisi neymiş? Fransa'daki en ünlü nelerden biri hocam?
Landmark işte yani. <laughs> Toprağa işaret koyan şeylerden biri.
Yapılardan biri diyelim.
Ha, yapı olabilir, evet.
Başka bir örnek görelim. My grandmother makes the best apple pie. It's always so delicious and full of flavor demişiz. Yani ne demişiz? Büyük annem e, en iyi elmalı turtayı yapar. Her zaman lezzetlidir falan filan diye devam etmiş cümle.
Teksaslı nenesi varmış Oğuz Hoca'nın.
Belki de. Evet, ne yapıyoruz? Hocam o the'nın mantığı ne?
Yani e, topluluk içerisinde tek olan, bilinen şeyden bahsediyoruz. O yüzden the koymak gerekiyor.
Tabii en dediğimiz anda otomatik olarak tanımlı hale getirmiş oluyoruz gibi durum söz konusu. Usain Bolt is the fastest sprinter in the world, breaking multiple world records in the one hundred meters diye devam etmiş cümlemiş. Herhalde tanıyorsunuzdur. En hızlı koşucusu demiş dünyanın. Ne yapmış? Birçok e, rekor kırmış yüz metrede. Yine aynı yapıyı görüyorsunuz. The fastest sprinter diye gördünüz. E, yani kısalarda ist, uzunlarda most diyebiliriz genel anlamda. Tabii ki başka kurallar e, olacak.
Comparative'deki düzensiz sıfatlarımızın süperlatif halleri de düzensiz arkadaşlar. Good, best oluyor. Of all the students in my class, Sarah has the best grades. Of all yapısı bayağı yaygın olsun hocam, değil mi şeyde?
Evet evet.
Yani tüm bir şeylerin içinde şu endir demek yapısı bayağı yaygın. Öğrenci
Aslında o başta, yani sonda kullanılıyor aslında. Sarah has the best grades of all the students in my class diye kullanıyoruz ama vurgu amaçlı of all'u başa atabiliyoruz.
yaygın bir yapı ama. Ee, Sarah en iyi notlara sahip sınıfımdaki bütün öğrenciler arasında. Bad komparatif hali worst'ü, kom, e, süperlatif hali de worst, en kötü. That was the worst storm. En kötü fırtınaydı bizim kasabanın bugüne kadar gördüğü. Far iki şekilde oluyordu. Farther, further. <laughs> İki tane komparatif hali vardı. Farther eski dilde daha yaygın arkadaşlar. Günümüz dilinde çok sevilmiyor. Furthest veya farthest şeklinde de süperlatif hali. The Voyager spacecraft has traveled the farthest from Earth. Dünyadan en uzağa seyahat etti. Voyager e, uzay. Neyi o? Uzay aleti.
Aracı.
<laughs> e, diğer diğer insan yapımı objelere kıyasla.
<laughs> Mekiği. Uzay mekiği. Hı. Diğerlerine de bakalım hocam. Little, least şeklindeymiş. Değil mi? Mark speaks the least. Burada adverb olarak kullanılmış, değil mi?
Yine bakın in our group demiş. Böyle bir yani bir grubu belirten, bir belli bir kategoriyi belirten şeyleri çok görürsünüz süperlatifde.
Bir de many ve much için normalde more diyorduk. Komparatiflerde süperlatiflerde ne yapıyoruz? Most şeklinde yapıyoruz bunu. She spends the most time practicing the piano, which is why she is so skilled. Yani piyanoya en çok vakti bu arkadaş harcıyormuş. Bu yüzden de çok becerikliymiş, çok iyiymiş piyanoda. Evet, the most en demekti. Bunun tam tersi, yani en az demeye çalışıyorsak da the least ifadesiyle vermemiz gerekiyor bunu. The least'in herhangi bir kısaltması yok. Ee, yani sıfatlar uzun da olsa, kısa da olsa, çok heceli de olsa, az heceli de olsa değişen bir şey yok. Hep the least şeklinde kullanmak gerekiyor. Örneği görelim. Of all the cars in the showroom, the compact model is the least expensive, making it a great choice for budget conscious buyers. Ne demişiz? Showroom'daki arabalar arasında bu kompakt model en az pahalı olan, bu da onu ne yapıyormuş? Bütçesini düşünen e, işte müşteriler için çok iyi bir tercih haline getiriyormuş. Of all yapısına alternatif yine kullandığımız bir yapı var arkadaşlar. Among yapısı var. Among all the books I've read this year, bu yıl okuduğum kitaplar arasında demiş oluyorsunuz böyle söyleyerek. Of da diyebilirdik. Çok sıkıntı yok. Of all the book, books e, diyebilirdik. The science fiction novel was the least interesting. Ne diyor? Bu bilim kurgu romanı en az ilginç olanıydı diye söylemişiz. Değişen bir şey yok. Bakın bir sonraki örnekte de daha kısa bir şey görüyorsunuz. Risky.
Normalde the most risky falan demiyoruz, değil mi?
Burada da bakın out of all muhabbeti var.
Riskiest diyoruz.
O da arkadaşlar çok sık kullanılan bir şeydir süperlatiflerle.
Hı hı. Yani bunlar biraz yol göstermesi açısından koyduğumuz ifadeler. Her zaman işte, e, işte in the world falan olmak zorunda değil. Böyle ifadelerle de karşılaşabilirsiniz.
In yapısı çok yaygındır süperlatiflerle şu grup içerisinde, yani şu belli kategori içerisinde derken Mount Everest is the highest mountain in the world şeklinde yapılıyor mesela. Dünyanın en yüksek dağıdır. Of tercih eden e, arkadaşlar oluyor. Of da mümkün arkadaşlar ama in daha yaygındır bu tarz kullanımlarda. She is the smartest of all her siblings. Kardeşlerinden en akıllı olanı odur. Among yine yaygındır. Among all the artists in the exhibition. Sergideki bütün sanatçılardan onun yapıtları en inovatif, en yenilikçi olanlarıydı. He is the fastest runner in the team. Takımdaki en hızlı koşucudur. This is the least expensive of the three options we have. Sahip olduğumuz üç opsiyondan bu en ucuz olanıdır, en az pahalı olanıdır demişiz.
E, hocam mesela ikinci örnekte in olma ihtimali yok. E, aslında son örnekte de in olma ihtimali yok.
Evet.
Çünkü onlar çok e, yani çevrilemiyor gibi bir durum söz konusu.
Evet.
Bazen mecburen of kullanmak zorunda kalıyoruz ama tabii ki in yapısı daha yaygın. Süperlatif yapısını en yaygın göreceğiniz yapılardan bir tanesi neresidir? Present Perfect Tense ile birleştiği yapıdır. Bugüne kadar yaptığım, bugüne kadar gördüğüm en demek istiyorsanız bu yapıyı kullanmanız gerekiyor. Nasıl yapıyoruz bakalım bir. This is the most beautiful city I've ever visited diye devam etmişiz. Bugüne kadar ziyaret ettiğim en güzel şehir. Normalde ever ifadesini biz perfect tense'te sorularda kullanıyoruz. Have you ever diye soruyoruz. I have never diye cevap veriyoruz hiç yapmadıysak. Ama evet evet.
Bunun kökeni relative clause değil mi Oğuz Hocam?
This is the most beautiful city which I have ever visited gibi bir şey olacak burası aslında ama tabii kaldırmışız onu. Ever'a dikkat edin arkadaşlar. Bu burada yani olumlu cümlede ever yapısını kullanabiliyoruz. Önemli bir yapı, çok da kullanılan bir yapı, kesinlikle bilmeniz gerekiyor. Başka örneklerde görelim. That was the best meal he has ever had. Bugüne kadar yediği en güzel yiyecekti, en güzel yemekti diyoruz. Ever kullanmak için tabii ki bugüne kadar gibi anlam olması lazım. Yani illa kullanmak zorunda değilsiniz.
Evet.
Mesela şu da olabilirdi. That was the best meal he have he has had this week gibi.
He has had this week.
Evet, öyle bir şey de olabilirdi.
Mesela olabilirdi, evet.
Ee, o yani güçlendirme anlam veriyor. Bugüne kadar anlam veriyor. Ona dikkat etmemiz lazım.
Soru da sorabilirsiniz. What's the scariest movie you have ever watched? Ne diyoruz? Bugüne kadar izlediğin en korkunç film nedir diye sormuşuz.
Dabbe. <laughs>
Başka örneklere de bakalım. She is the most talented musician I've ever watched perform. Yani performansını izlediğim, değil mi? Ee, en yetenekli müzisyenlerden müzik müzisyen demişiz. This is the hardest test I've ever taken. Bugüne kadar girdiğim en zor sınav demişiz.
Oğuz Hoca, bu kedi nereye gitti? <laughs> Kampüste vardı böyle, çok tatlıydı ya. Of all the cats in the world, dünyadaki tüm kediler içinde mine has definitely perfected the art of sleeping the longest. Benimkisi, yani benim kedi e, en uzun uyuma sanatını kesinlikle mükemmelleştirdi.
Bekir Hocam, oldest ve eldest arasındaki farka bakalım. Aslında older ve elder arasındaki farkı bilirseniz çok sıkıntı yok. Oldest'ın yaşla alakalı bir şey olduğunu biliyoruz. Elder ya da eldest ifadesi ne yapıyor? Ailedeki abi, abla, en büyük kardeş falan gibi ifadeleri kullanırken yapıyoruz. Gerçi birbirinin yerine de kullanılabiliyor bu kontekste. Çok da sıkıntı yok.
Evet evet.
My grandmother is the oldest member of our family. Yani ailemizin en yaşlı üyesi diyebiliriz. Burada tabii ki de the eldest diyebilir miydik?
Yok, burada çok hoş olmadı niyeyse.
Yani evet.
Bir kardeşler arasında değil ya.
Ama he'ye bakalım. He is the eldest son in his family. He is the oldest son. Burada birazcık da olur gibi gözüküyor.
Tabii burada olur tabii.
Evet. Yani bu, bu farkı anlatmak çok da e, çok da gerekli değil daha doğrusu. Ne zaman oldest eldest ama sadece abi abla derken, en büyük kardeş falan derken eldest kullanmaya çalışabilirsiniz. This building is the oldest in the city. Mesela burada eldest diyemezsiniz. <laughs> E, she is the, she is the eldest sibling. En e, büyük kardeş demiş olduk. Burada evet gayet mantıklı gözüküyor. Burada oldest diyebilir miyiz?
Tabii ki.
Diyebiliriz. Evet.
Second, third bu sıra sayılarıyla süperlatifde mümkündür arkadaşlar. En uzundan bahsetmeyip de ikinci en uzun, beşinci en güzel, yirminci en kısa <laughs> şeklinde
Her ne kadar insanlar hep birinci odaklansa ikincinin bir önemi olmasa da. <laughs>
bu tarz cümleleri kurabilirsiniz. He is the second tallest player on the team. Takımdaki en uzun ikinci oyuncu demiş. O sıra sayısı fark ettiyseniz the ile süperlatif sıfat arasında kullanılmış. She was the second best candidate in the job interviews. Mülakatlardaki en iyi ikinci adaydı. This is the third most expensive car in the showroom. Galerideki üçüncü en pahalı araba demiş. He finished the race as the second fastest runner. İkinci en hızlı koşucu olarak yarışı bitirdi. Bu bölerek anlatma işi iyi oldu Oğuz Hocam.
Evet, çok kafa yormadan sadece hap bilgileri alarak yolumuza devam ediyoruz. Şimdi bir tane daha şeyimiz var, bölümümüz var. Süperlatiflerin sonu olacak o bölüm. Görüşmek üzere.